Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün şöyle çekmecelerimi bir kurcalarken bu ara bayağı stok yaptığımı fark ettim. Özellikle böyle kampanyaları takip edip ihtiyacım olan işte elimdeki azalmış ürünlerden bayağı bir stok yapmışım. Bazılarını biliyorum, bazılarını hiç bilmiyorum. Aralarında da sizin fikrinizi almak istediğim için bildikleriniz ve kullandıklarınız varsa tabii ki yorum yazarsanız karşılıklı böylece de bilgi sahibi olmuş oluruz. Şimdi <laughs> en son gelenle başlayayım. Watsons'ın şu asetonla oje çıkartıcılarını çok seviyorum. Bir tane elimde kullandığım var. Tanesi 55 gibi falan, 57 gibiydi. Üçlü paket halinde 80 küsüre falan satılıyordu direkt bunlardan. Hatta böyle işte Trendyol'dan ben pas aldım kargo ücreti ödememek için aylık. Onunla böyle kargo ücretsiz olarak falan geldi. Şimdi bir adet tonik var. Bunu bilmiyorum kim kullanır. Belki Şimal'e veririm ben. Şu anda gül mayası kullanıyorum. Gerçi o da kullanacak ama setin içinden çıkmıştı. Jovenel'in hyaluronik asitli nemlendirici toniği. Yani son kullanma tarihlerine bakmadım ama açmadıktan sonra sorun olacağını düşünmüyorum. Kapalı, böyle güneş görmeyen bir çekmecede saklıyorum onları. Sinozu bu tam boy değil de bir küçük boyu ama çok fazla gramaj farkı yok. BİM'e gelmişti ve çok uygun bir fiyata gelmişti. Bunu daha önce kullandım ben, kardeşimde kullandım. Bayağı memnun kalmıştım. Gene böyle eğer biterse bu muhtemelen alınacak olan listelerden birinde. Urban Care'inkini kullanıyorum. Böyle çok güzel, o da böyle vanilya, bal ve zerdeçal özlü olan güzel kokuyor ve yalnız peeling tanecikleri çok vücudunuzda erimiyor. Bu da böyle bir yorum olarak araya katılmış olsun. O bitmek üzere, bitince sinoza geçeceğim. Urban Care derken gene Urban Care'in bu onarıcı saç bakım maskesinden aldım yedek olarak. Ben de kuaförde aldığım çok daha büyük yarım kiloluk var. Bu kaç gram bilmiyorum. 230 ml'miş ki bu bile büyük. Bence büyük vardı. Ben de kuaförümden aldım. O da bayağı artık azaldı. Yani böyle hep azaldıkça, uygun fiyatlı buldukça ben bunları teker teker topladım. Peeling olarak HC Care'in Lightening Peeling Cleanser'ı. Bundan ben çok kullandım. Yani çok eski takipçilerim de bilirler. Yıllarca kullandım. Gene ben seviyorum diye firma göndermişti. Şu anda peeling olarak Jovenel'inkini kullanıyorum. Jel formunda çok ince bahsetmiştim ve granülleri var. Bu da öyle jel formunda ama biraz daha böyle bunun granülleri daha arındırıcı gibi. O bitince duşa koyacağım bunu. Ayrıca kimyasal peeling de kullanıyorum.
Not'un üçü bir arada Healthy Skin olanını aldım. Zaten tek renk bitirdim. Yani böyle çok hani benim için kısa sayılabilecek bir sürede. Çok fazla cilt ürünüm olduğu için. Bunu gene uygun buldum, bitirdim ama bunu açmayacağım. Elimde diğer renkli nemlendiriciler, BB kremler olduğu için bir müddet sonra açacağım onu sanırım. HC Care'in gene oldukça yüksek %1'lik bir retinol. Bunu da firma göndermişti, açmadım. Yaz aylarında retinol kullanmadım. Onun yerine Bakuchiol kullandım ama %1 retinol, hyaluronik asit, bisabolol var bunun içinde. Böyle bir Eylül, Ekim falan ayı gelsin. Ondan sonra bunu da kullanmaya akşam rutinlerime haftada 3 kere falan eklerim. Yağ bazlı temizleyiciler olmazsa olmaz. Şu anda Hoita'nınkini kullanıyorum. Eh diyebilirim. Şöyle bunu da sıraya alayım. Bir de tabii ki üzerine jel kullanıyoruz. Bu Cosmogenesis'in Centella Asiatica olan %5'lik bir aloe vera olan, içinde aynı zamanda bitkisel yağlar bulunan, fermente edilmiş yeşil çay yağı olunan bir temizleme yağı, oldukça büyük, 400 ml'lik. BBeauty de 400 ml'likti ve çok böyle uzun süre gidiyordu. Bu da böyle mesela biraz sıvımsı gibi geldi yapısı bana ama önemli olan iyi temizlemesi diyebilirim. Purest'ta 4. seneye özel %45 indirim vardı. Çok kullanmadığım ama oldukça fazla metini duyduğum bir marka olduğu için Purest'ten birazcık ürün almış oldum. İhtiyacım olanları tabii ki. Bu da temizleme balmı. Dönüşümlü olarak yağlı kullanırım diye. Babasio Oil Centella Asiatica var içinde. Aynı zamanda işte yumuşatıcı bir ürün olduğu yazıyor. Nem vermesiyle aynı zamanda bahsediyor. Bunu da açmadım. Dediğim gibi Hoita'nınki bitsin. Bununla birlikte Cosmogenesis'inkini kullanmaya başlarım. Bakın böyle üzerlerine etiket koymuşlar bunlar. Açtığınız tarih ne zaman, ne kadar zaman kullanıyorsunuz. Siparişlerde de koyuyorlar onları. Güzel bir uygulama olmuş bence. Temizleme jeli Rossmann'dan yapmış olduğum bir alışverişte böyle kasa arkasında 100 küsür, 150 küsür gibi bir şeye düştüğünden dolayı Mia'nın da ürünlerini ben severek kullandım. 200 ml'lik büyük bir jel, niasinamid nemlendirici, doğal nemlendirici faktörler, papatya, salatalık ve yeşil çay içeren bir ürün. Bu Jovenel'in şu anda jelini kullanıyorum. O bittikten sonra buna geçeceğim. Başka bir adet saç bakım yağı. Bunda gene bir influencer çok övmüştü. Şu anda Nivalink'ini kullanıyorum. Yarıya indi. O bittikten sonra bunu açacağım. Genelde ben böyle söylemişimdir. Atıyorum işte bir tane C vitamini, bir tane hyaluronik asit. Çok fazla ürün karıştırmayı sevmiyorum açıkçası. Onlar bitsin, yerlerine yenisi geçsin diye.
Limay diye bir markanın saç bakım serumu. 10 tane bitkisel yağ karışımı, E vitamini, keratin, argan, jojoba, biyotin var. Volüm veriyor, parlaklık ve yumuşaklık verdiği söyleniyor. Çok övdü influencer. Sevdiğim bir influencer'dı, o yüzden denemek istedim. Yine Rossmann alışverişinde merak etmiş olduğum bir marka olan Şivek markasının Hydra Baby Back isimli hyaluronik asit serumunu aldım. Hyaluronik asit serumları bende çok böyle cildim kuru olduğu için çok çabuk bitebiliyor. %2 hyaluronik asit ve B5 var. %2 içinde niasinamid, kolajen ve kalendula ekstresi var içinde. Bunu da açmadım tabii ki. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi Pure Solution'dan arbutin %2 ve hyaluronik asit içeren parlaklık veren bir serum. Arbutin ile benim cildim anlaşıyor. Yaşlanma etkilerine karşı özellikle oldukça iyi. Bunu gece kullanmak için açacağım. Kısa bir süre içinde açabilirim bunu. Hatta elimde buna benzer bir kullandığım ürün bitmek üzere. Yine Pure Solutions'ın %10 askorbik asit yani C vitamini, %0.5 ferulik asit parlaklık verici, aydınlatıcı bir C vitamini serumu. Mutlaka aranızda kullananlar vardır. Yorum yaparsanız tabii ki ben yorumları okuyorum ama sizlerle böyle karşılıklı yorumlaşmak benim için çok daha önemli. Ve göz serumum da yarıdan fazlası bitti. %5 Caffeine Solutions ve C vitamini içeren göz çevresi serumunu satın aldım. Cosmogenesis'ten ginseng bitkisel ekstreti olan %10 ginseng içeren ve bunun C vitamini kullanıyorum, az önce bahsetmiştim. Gayet güzel. Hyaluronik asit %2, Centella asiatica ekstrat ve aloe vera var. Anladığınız üzere Centella'yı ve hyaluronik asiti benim cildim çok seviyor. Arbutin de seviyor cildim. Böyle bir serum almış oldum. Yani böyle aralarda boşluk olduğu zaman bunu da açacağım. Bir adet maske aldım. Ginsengli gene aynı serinin bu serumu, bu maskesi. Maskelerini, sample'larını denedim. C vitaminisini denemiştim. Bayağı güzel geldi. Bunun da içinde gene %10 ginseng ekstresi ve %2 hyaluronik asit var. Aynı şekilde bunda aloe vera yok. Uygulamaları şöyle, bunların serumu uyguluyorsunuz. Serumun üzerine maskeyi yapıyorsunuz. 15 ila 30 dakika bekledikten sonra yüzünüzü yıkayıp üstüne nemlendiricinizi uyguluyorsunuz. Bu markanın serumlar için, daha doğrusu maskeler için önerileri bu şekilde. Şimdi bir adet de Anti-Bleaching Brightening Krem Cosmogenesis'in gene alfa arbutinli. Gene arbutin seçmişim. Bu da bir nemlendirici.
Mesela birini sabah birini akşam olarak dönüşümlü olarak kullanabilirim. Genelde sabah hyaluronik asit içerikli olanı kullanıyorum. Akşamları da böyle daha farklı içerikleri kullanmaya çalışıyorum. Dediğim gibi uzun bir süre benim böyle kullanacağım şeyler var. Ürünler var. Allah sağlıklı kullanmayı nasip etsin tabii ki. Bir adet de böyle katı sabunlara bu ara taktığımı söylemiştim. Mutlaka işte kabak lifli vesairesi. Bu da üzüm çekirdeği özlü olanı. Çok güzel kokuyor. Geleneksele dönmeye başladım ben de, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde içlerinde kullandıklarınız varsa yana yorum yazarsanız sevinirim. Böyle ani gelişen bir video oldu çekmeceyi düzenlerken. Sesler için kusura bakmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.